Şimdi arkadaşlar size e, kripto paralar ayıya mı girdi? Bu sorunun net cevabını vereceğim arkadaşlar. Bunu anlamanın bir yolunu daha göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi beni çok ama çok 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 dikkatli dinleyin. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak satmak tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar bunun için U S D T dominansına giriş yapıyoruz. Hemen e, şuraya geliyorum. U S D T dominansına. Şunu birazcık sağa almalıyım. Biraz ekran küçülecek. Evet. Biraz aşağı in. U S D T dominansına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın günlük grafik değil. Şimdi özellikle bizim haftalık grafiğe gelmemiz gerekiyor ki size bu durumu net göstereyim. Haftalık grafikteki e, düşeni kırma bölgemiz arkadaşlar ayıya girdiğimizin kanıtı olabiliyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şunu haftalık grafikte açayım. Bakın haftalık grafikte açayım. Of lan hadi ya. Şunu küçültmemiz gerekiyor. Şöyle yapmamız gerekiyor. Bakın. Bu iki bin yirmi üç yılından gelen grafik görmüş olduğunuz gibi. Hatta şunu kaydırmışım. Şöyle yapalım. Bu grafik, şu Bollinger'i bir kapatalım. Müsaade. Şurada biraz değmiyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz grafik haftalık grafikte U S D T dominansı görmüş olduğunuz yıllar yıllar şey geliyor. Bakın burada bir trend var. Bu ana düşen. Ana düşen, evet. Bu ana düşen. Bu ana düşen kırıldığı zaman biz eski fiyatları göreceğini düşünürüz mesela. Bu kırıldığı zaman arkadaşlar biz U S D T dominansını sekiz nokta yedi gelmesini bekleriz. Tekrar eski zirveleri bekleriz. Tamam mı? sekiz nokta yedi mi la gerçekten? Evet. Şimdi biz kaçtayız arkadaşlar? Başlayalım.
Yaklaş yaklaş. Onu uzaklaştım ki. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şunu bir sil. Bu şekilde bir bu şekilde bir grafik var. Mavi çizgiye doğru gidiyoruz. Mavi çizginin haftalık grafikte iğne değil kapanış yapması gerek. Duydunuz mu? Mavi çizginin üstünde iğne değil haftalık kapanış yapmamız gerek. Bu e, bizim ayıya girdiğimizi, kriptolarda ayıya, boğa yükseliş, ayı düşüş demek. Ayıya girdiğimizin kanıtıdır. Eğer ana düşeni kırar isek haftalık grafikte. Bu bir kere cepte. Bu durumlarda, bu durumlarda Ethereum'da, Ethereum'da inanılmaz bir düşüş beklenir. Ben var ya direkt şuraya yazarım. Bu durumda, bu durumda aha burası elli dokuz bin Türk lirası olarak düşünüyorum. elli dokuz bin dokuz yüz elli, altmış bin. Biz kaçtayız? yüz on altı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu şekilde haftalık grafikte baktığımız zaman hatta belki de buraların da altına gelecek. Buraların altına gelirse kim bilir neresi. Neyse onu sonra düşünürüz. Oraları sonra düşünürüz. Önce bura. Dediğim gibi. Ee, diğer kağıtları da gösterip iyicene moral bozmaya gerek var mı arkadaşlar? Yani bunun için önce buralara geleceğini düşünmek için önce U S D T dominansının oraları o gösterdiğim çizginin üstünde kapanış ve haftalık kapanış yapması gerekiyor. Arkadaşlar çok abarttım. Yani videolara ne like geliyor ne abone geliyor. Bu hayati bilgiyi bedava verdiğime inanamıyorum. Var ya resmen adam resmen bedava bilgi verdim ya. Neyse bedava bilgimiz hayırlı olsun. Hiç bedava bilgi ve bu bu kadar kriptolarda bile inanılmaz riskli varlıklarda bile bu bilgiyi bedava verdiğime şu an kendime inanamıyorum. Bu bölgeleri de kendime verdiğime inanamıyorum. Çünkü elli sekiz ile elli dokuzun gelmesini bekleyip alan adam eski fiyatına çıkarsa kaçtan elli, iki yüz elli dokuzdan iki yüze çıkacak bakın. Zirve fiyatı bunun, yani uzun vadede iki yüz dediğim zaman ne kadar ne kadar para kazandırdığını siz düşünün arkadaşlar. Eğer U S D T dominansı o gösterdiğim yerin üstüne haftalık kapanış gelirse, buralara kadar sabırla beklerse, alışını oradan yaparsa dediğim gibi vallahi inanılmaz. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eminim faydalı bir bilgi, bir video olmuştur. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.